Evet, burada da tiftik etli, rozbifli sandviç geldi. Tavuk yokmuş, biz de onun yerine etlisini yollayalım dedi adamlar. Okey dedim ben de. Mikrodalgada biraz ısıttım. Çok üstün bir yapı. Hem tiftik et hem rozbif. Var oğlu var. Pesto sosu da görüyorum. Yani ya da hardal da olabilir, ne olduğunu tam çözemedim. Çok inanılmaz bir sandviç. Yanında da indirimden aldığım eşlik etmesi için Reddit Monster Energy Mango Loco. Şuraya bir su değmiş şu mouse'a. Bu şekilde kendimi besleyeceğim akşam. O bir beslenme ihtiyacımı karşılamam gerektiğine karar verdim. Çok az yemek yedim çünkü. Geri acıktım. Geç kalktığım için bir öğün yiyorum. Onda da tam yiyemiyorum. Bu saatlerde acıkıyorum. Saat kaç? Saat 8:14. Evet, bu saatlerde. Şimdi bir de köşe yazısı yazmam lazım. Bir süredir yazamadım güzel. Çok yazar var şu anda. Benim çok bir şey yazmam her zaman gerek olmuyor da. Bir köşe yazısı yazıp oradan bir varlık göstermem lazım. 2 gün sonra da sınavlara girip sınavlara başlayıp 20'sinde de öbür çekim olayını halledersek güzel olacak. Esas şu sınavları hayırlısıyla halledeyim. Önemli olan o, en azından bir çalışıp girmiş olayım. Yani göreyim nasıl olduğunu. Evet. Tabii bu önceki yılın sınavlarına göre çok daha iyi. O zamanki sınavlar. Yani liseye göre bazen şey oluyor işte, üniversitede bir sınava giriyorsun. Hani inanılmaz zor oluyor. Yani çalışıyorsun, ona rağmen yapamıyorsun. Ama kolay yanları da çok üniversitenin. Çok daha az sınava giriyorsun döneme göre. Bazıları cidden kek oluyor yani. Hoca da iyi oluyor. Kek oluyor dediğim hoca iyilik yapmış oluyor yani. Öyle güzel yönleri de var üniversitenin. Evet. Bir de boş zaman oluyor insanın mesela. Yarın öbür gün üniversiteye gitmeme gerek yok mesela. Ayın 14'ü 16'sında başlayacak. Lisede Allah'ın günü gitmek gerekiyor mesela. Öyle de bir şey oluyordu. Evet yani. Her şeyin, her hayatın, her döneminin kendine göre şeyleri var işte. Eksi artı yönleri var. Bu videodan çıkarılacak ders bu diye düşünüyorum.